Sen acaba orada ünlü bir Yakuza'ya falan mı benziyorsun? <laughs>
<laughs> Ben çıkıyorum, takım arkadaşlarım çıkıyor, dedim ne oluyor, biz nereye geldik, bütün her yerde, bütün havalimanında bizi yapmışlar. Bayağı da kısalmıştı kafa, değişik bir kafam üşüyordu dışarı çıktığımda.
Peki. <laughs>
<laughs> Bir tık da kolpalı da var. <laughs>
Yürü be. Yürü be. Yürü be. Ay çok güzel gitti. Vodafone FreeZone YouTube kanalından herkese selamlar. Gaming Show'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün Ata Kaptan bizlerle beraber, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Aa, benim sana sormam lazım sen.
Ama abi ben bu sefer de değişsin format ya, bu sefer de ben sorayım.
<laughs> hmm, ben iyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Vallahi biz de çok iyiyiz ya.
Şimdi ilk soracağım şey şu olacak aslında. Yoğun bir dönem geçirdiniz. Yani sonuçta devamlı bir şeyiniz var yani. Nasıl geçti dönem genel olarak senin için? Ve takım için?
Vallahi bu dönem açıkçası takım için ve benim için de çok güzel geçti. Yani çok kaliteli başarılar elde ettik. Hem takım adına hem de yani Türkiye adına. İlk başta bir Avrupa'da üçüncülük elde ettik E M E Ligi'nde.
Süper başarı ha.
O <laughs> zaten o başarı sayesinde Masters Tokyo'ya katıldık.
Yani bence o yüzden.
Masters Tokyo'dan da Champions'a bilet aldık.
<laughs> Bayağı tüm dünyayı bir turladınız yani o esnada.
En büyük turnuvaya. Evet. Oradan Champions'a bilet aldık. Champions'a da bir top sekize çıktık playoff'lara. Ondan sonra elendik.
Peki şeyi merak ediyorum. Dünya diyelim ki herhangi bir yerde yaşayabilecek olsan bu gittiğin ülkeler arasından hangisini tercih ederdin?
Vallahi bu sene ilk başta İngiltere'ye gittik, Manchester'a. Orası çok soğuk.
Biz gezi programı yapacağız gibi oldu ha. Anlat abi, ben severim böyle muhabbetleri.
<laughs> Gezelim görelim diye.
<laughs> İngiltere ama soğuk memleket.
<laughs>
Doğru, yağış da çok var.
Abi İngiltere soğuk. Ben zaten Çeşmeliyim doğma büyüme. Bana pek gelmedi İngiltere.
<laughs>
Pek hoşuma gitmedi. Soğuk ülkeyle aram olmuyor. Ondan sonra Tokyo'ya gittik. Tokyo cidden çok güzeldi. Yani insanları olsun, yaşam kalitesi olsun, cidden herkes birbirine çok saygılı. Yoldan yürüyoruz, insanlar yani tanısın tanımasın selam veriyor. Bir yere gidiyoruz selam. Herkes böyle bir saygı...
Niye selam veriyor ya?
Bilmiyorum abi, saygıdan herhalde, anlamadım ki. Kim kimi görürse mesela iki kişilik bir yolda yürüyoruz, üç dört kişi. Ya maksimum yan yana iki kişi geçer. O zaman Disneyland vardı direkt otelin arkasında.
Aha.
Öğrenciler geliyordu. Yani biz yolda yürüyoruz böyle random <laughs> iki üç kişi. Öğretmenlere bir, bir şey dedi. Çocuklar on on beş kişi bir anda tek sıra oldu böyle. Yanlarımızdan geçtiler ve hepsi de bize böyle selam verdiler.
Üzerinde forma var mıydı?
Yok, normal. Normal yürüyorduk.
Allah Allah. Sen acaba orada ünlü bir Yakuza'ya falan mı benziyorsun? <laughs>
<laughs>
Ata Kaptan'ın saçma güzel anılarına geçmeden önce FreeZone'un Fute Spor ve gaming seven herkese güzel bir sürprizi var. Ekranda gördüğünüz kodu kullanarak FreeZone'dan güzel indirimler elde edebilirsiniz. Bilginize. Los Angeles'a giderken Vodafone FreeZone'un havalimanında size bir sürprizi olmuş. Nasıl hissettin kendini dev ekranlarda görünce?
Evet.
Bir şey söyleyeyim, çok araya girdim. Bir kere ben de gördüm, şok oldum biliyor musun? Hiç beklemiyordum. Bir çevirdim kafayı, ben varım.
<laughs> Bir...
Kimse bana sürpriz yapmamıştı bu arada. Yani şansa gördüm öyle de. Çok enteresan bir his.
Ha? Ya girdik, valiz sırasında bekliyoruz. Arada kırmızı bir şeyler çıkıyor tabelalar ama <laughs> yani hiç şey değil yani, o kadar fark etmemiştik başta. Sonradan bir döndük abi.
Ben çıkıyorum, takım arkadaşlarım çıkıyor dedim. Ne oluyor, biz nereye geldik? Bütün her yerde, bütün havalimanında bizi yapmışlar.
Japon öğrenciler geliyor, selam veriyor.
<laughs>
Onu da Vodafone FreeZone ayarladı oğlum. Sen haberin yok yani. Öğrencilere biz verdik özellikle o komutu. <laughs> Şimdi o zaman sana bazı saçma güzel sorularım olacak.
Gönder abi.
Şimdi burada bazı seçenekli sorular aslında bunlar. Seçimi sana bırakacağım yani.
Tamamdır.
Hangisi daha çok gıcık eder? Takım arkadaşlarından K S yemek mi yoksa instalokçular mı?
Yayında mesela tilt olduğum bir an olsa yani yine düşüneyim. Instalok gelirse herhalde sinir olabilirim ya.
No. Peki hayatın boyunca sadece Valorant oynamak mı yoksa Valorant hariç tüm oyunları oynayabilmek mi? İki ihtimal.
Ya ben zaten çocukluğumdan beri F P S oyunu oynuyorum. Ya bir on on iki yıldır falan. Ya ekstra öyle bir hikayeli oyunlarla pek aram yok. Yani Valorant ve F P S oyunları oynamayı tercih ederim hayatım boyunca.
No no no. Hayatım boyunca Valorant mı?
Şöyle, <laughs> şöyle.
Yoksa Valorant dışı diğer oyunlar mı?
<laughs> Tamam.
Sen araya başka oyunlar da kattın çünkü. Abi hayatım boyunca Valorant, FIFA falan.
<laughs> O zaman tamam.
Heh.
Valorant oynamayı tercih ederim. Okey.
Peki. Birini bırakmak zorundasın. E-sporu mu bırakırsın, yayıncılığı mı?
Yayıncılığı bırakırım.
Okey. Dünya şampiyonu olmak mı yoksa en çok izlenen Twitch yayıncısı olmak mı?
Dünya şampiyonu olmak abi. Evet.
Zaten bu yani yayıncılığı bırakırımın üzerine gelen şeyden <laughs> net cevap alındı yani. Haso Gamer konseptinde senin gamerlığını ölçüyoruz ama hani şey değil ya, onun üzerinden onluk bir gamersın falan gibi bir şey değil. Biraz daha ne kadar bizim kafaya uygunsun, ne kadar değilsin onu bir anlamak için yani.
Tamam, okey.
Yenildiğin bir oyunun sonunda suçu klavye, mouse, gamepad'e yıktın mı? Yıktı, yıktı, anladık. <laughs> Geldi.
<laughs> Şöyle yıktım, hatırlıyorum da hatta.
Ya bunu yapmayan yoktur zaten ya.
Ee, klavyemi temizlemiştim. Space tuşunu takarken kırdım sol tarafını.
Hı hı.
Birkaç kere zıplamıyor diye ağladığım olmuştu hatta. Yayında da vardır yüksek ihtimalle.
<laughs> O yüzden yıktın yani.
Yıktım.
Ama haklı bir yıkış anladığım kadarıyla.
Yıkmışlığım var. Bir tık da kolpalı da var.
<laughs> Peki yan yana V S attığın arkadaşının monitörünü dikizledin mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel, ikide iki gidiyorsun.
<laughs>
Takım arkadaşına kızdığın için bilerek kötü oynamışlığın var mı?
Yapmış olabilir miyim? Eskiden yapmışımdır yüksek ihtimalle ya. Tilt olursam. Ya inadına değil ama sinirimden yapmış olabilirim.
Peki oyuna sinirlendiğin için hiç Alt F dört çektin mi bir anda böyle? Çok sinirlendin, çat.
Yani. Valorant dışında evet.
Yaptın yani.
Yaptım. Valorant dışındaki oyunlarda yaptım, evet.
Peki bu G T A'da Vice City oynadın mı, G T A Vice City?
Oynadım.
Malum helikopter görevini kendin mi yaptın, başkasına mı yaptırdın?
Abi onu şöyle söyleyeyim. Ne kendim geçebiliyordum, ne abim, ne arkadaşım, onu yapamıyorduk ya.
Kaldı hala da.
Heh, o görevi ben bıraktım.
<laughs>
<laughs> G T A'da oynamadım. Görev yapmadım ondan sonra. Yok abi, o ufak şey dönmüyor orada.
Ondan sonra bir daha hiç uğraşmadı. <laughs> Ya bu yani başkasına verdin ama o da geçemedi yani.
<laughs> Yok abi.
E, vallahi beşte beş Haso bir gamer çıktın ama bu güzel mi kötü mü artık senin yorumuna bırakıyorum yani.
Haso muyuz? <laughs>
Buradan bir çünkü bir şey varmayacağız yani.
Tıklama yarışması her gelen konuğa yaptırdığımız bir şey. on saniyede ne kadar tıklayabiliyorsun bunu test edeceğiz yani. Kafana göre tıklayabilirsin. İster işte ayakta tıkla, ister iki el, ister tek el, sana kalmış. Hazır olduğunda başlayabilirsin.
Bunu çıkarsa mıydık ya, neyse. <laughs> Başlarım abi.
Ay çok heyecanlı. Oba. Yürü be. Yürü be. Yürü be.
Aa!
Ay çok güzel gitti.
Kaç?
yüz altı. on saniyede yüz altı e, klik yapmışsın. Tebrik ederim. Müthiş performanstı.
Ekstraya kaçamadık.
Ya daha yüksek yapan var ama bence orada bir süreyi yanlış tuttuk büyük ihtimalle. Bak burada itiraf edeyim. Orada büyük ihtimal on nokta üç falan. Çünkü o zaman kronometreyle tutuyordum.
Kaçtı? Şey?
yüz on altı. Bence bundan bu daha iyi sanki be. Neyse biz bunu bir en sonunda var, <laughs> var kayıtlarından bakıp inceleyeceğiz.
Evet, bunu bir inceleyelim. <laughs> Bu kayıtlara bakılsın.
<laughs>
<laughs>
Başla. Güzel bir başlangıç. beş saniye geride kaldı. Hazır mısın? sekiz, dokuz, bitti.
Aa, yüz, yüz on altı.
Vay be. yüz on altı. yüz on altı bence iyi yani. Gaming Show'da bugün Ata Kaptan bizlerle beraberdi. Onunla hem bir gezi sohbeti yaptık hem Valorant sohbeti yaptık hem de onu biraz daha yakından tanıdık. Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ne demek abi, rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Zevkli seninle sohbet etmek.
<laughs> Aynen öyle.
O zaman arkadaşlar siz de yorum yapmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.